Merhaba dostlar. Bugün sizlere M A C adresi nedir? M A C adresi, M A C adresi nasıl filtrelenir ve ee, çok detaylı bilgiler vermeye çalışacağım. Muhakkak dinlemelisiniz. İlk önce M A C adresinin ne olduğuna bir bakalım. M A C adresi ortam erişim kontrolü, yani Media Access Control adresi. Ethernet ortamında iki ana bilgisayar arasında iletişim için kullanılan kırk sekiz bitlik bir adrestir. Bu bir donanım adresi olup ağ kartının belleminde. Şimdi belleminde nedir arkadaşlar? Hemen burada yanlış bir yazılım yok. Belleminde yani firmware'de sürücülerin N A N D yarı iletken yongalarında depolanan ufak boyutlu bir yazılımdır. Aygıtın çalışması için gerekli yazılım kod ve komutları barındırır. Bellem denilen şey. M A C adresine fiziksel adres yani physical adres ve donanım adresi hardware adres de deniyor. M A C adresler küresel olarak benzersizdir. Yani bizim T C kimlik numaramız gibi veya parmak izimiz gibi. Her ağ kartı satıcısı bu kırk sekiz bitlik adresin ilk yirmi dört bitini e, ki buna O U I deniyor. İngilizcesi zaten orada yazıyor. Görüyorsunuz. Ve bunu I E E E'den alıyor. Peki bu I E E E neydi? Elektrik, elektronik, bilgisayar, otomasyon, telekomünikasyon ve diğer birçok alanda mühendislik, teori uygulamaları gelişimi için çalışan, kar amacı olmayan dünyanın önde gelen teknik organizasyonudur. bin sekiz yüz seksen dört yılında kurulmuştur. Ee, insanlık yararına teknoloji geliştirmeyi hedefleyen bir kitledir arkadaşlar. Şimdi e, diğer bir konumuz da M A C adresi neden değiştirilir? Ama bundan önce e, M A C adresi filtrelemeyi de e, göstereyim. Şimdi M A C adresi filtrelemek için e, modemimizin arayüzüne girmemiz gerekiyor. Modemimizin arayüzüne girdiğimizde kablosuzun altında M A C filtreleme var. Bu M A C filtrelemede şurada iki seçenek sunuyor bize. Sadece listedeki M A C adreslerini kabul et. Bunu dediğimiz zaman kime şifre verirseniz verin, hangi M A C adreslerini buraya eklediyseniz onlar girebilir. İstediği kadar şifreyi bilsin, giremezler. Sadece listedeki M A C adreslerini engelle. Buraya girdiğiniz zaman ise o M A C adreslerini engeller. Diğer şifreyi bilen kişiler girebilir arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. M A C adresi neden değiştirilir?
Bu konu çok önemli aslında. Bir cihazın M A C adresi üretici tarafından atanmıştır. Ancak gerektiğinde bu adresleri değiştirmek ya da taklit etmek zor değildir. Bazı insanlar ziyaret ettikleri web sitelerinde M A C adreslerini öğrenmelerini istemez. Fakat açıkça belirtelim ki M A C adresiniz eviniz veya iş yerinizdeki modemden dışarı çıkan bir bilgi değildir. Bazı arkadaşlar bunu karıştırıyor arkadaşlar. Hangi ağdaysanız o ağda kalır M A C adresiniz. Yani dışarıya çıkmaz. Yani bir e, Hürriyet, Milliyet ya da C N N Türk gibi yerlerin gazetelerine girdiğiniz zaman M A C adresiniz oraya gitmez. Yerel ağ içinde, örnek vereceğim havaalanı, örnek vereceğim üniversite gibi. Çünkü bu M A C adresleri sadece yerel ağ üzerinde cihazlar arasında iletişim için kullanılır. Yani telefonunuzla işte bilgisayarınız gibi ya da evinizdeki iki bilgisayar gibi. Böyle düşünelim. M A C adresini değiştirmenin birçok nedeni olabilir ki bunların bir kısmı meşru nedenler değildir. Örneğin yerel ağ üzerinde bir siber korsanın M A C adresini değiştirerek saldırı yapması tespit edilmesini zorlaştırır. Yani M A C adresini bu adam değiştirirse donanımsal olarak zor ama yazılımsal olarak, yani program ve Windows'tan bunu geçici olarak değiştirebiliyoruz. Ee, zorlaştıracaktır. Evet. Meşru ve meşru olmayan hangi nedenlerden M A C adresini değiştirmemiz gerekir? Ee, ilk önce istiyorsanız bakalım e, M A C adresimize nasıl görebiliyoruz? Hemen şuradan arkadaşlar geliyorum. Arama yerine C M D yazıyorum ve bunu yönetici olarak çalıştırıyorum. Şimdi buraya ipconfig boşluk tire A L L yazıyorum. Bakın geldik. Üste çıkıyorum. En üste çıktım, çıktım, çıktım. Windows I P Configuration. Bilgisayarımın adını söylüyor. Buraya geçiyorum. Evet. Ethernet adaptör. Şuraya dikkat edelim. Realtek P C I Express Family Control diyor. Evet. Şurası benim I P pardon M A C adresim. Yani iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki karakter. Şöyle de bakarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Bu benim e, M A C adresim. Şimdi bu burada bir kenarda dursun. Devam edelim. E, Port Security yani port güvenliği denilen yapılandırma ile Cisco ve benzeri switchlerde sadece bir M A C adresine izin verilmişse istediğimiz bir bilgisayarı ağa dahil edebilmek için izin verilen cihazlardan birinin M A C adresini öğrenir ve ağa dahil etmek istediğimiz bilgisayara kopyalarız. Sızma testlerinde çok uygulanan bir yöntemdir. Unutmayalım.
Gizlilik ve mahremiyet önemlidir. İster iyi niyetli ister kötü niyetli M A C adresinizi gizlemek isteyebilirsiniz. A R P scan ve benzeri araçlarla yerel ağdaki cihazların M A C adreslerini öğrenebilirsiniz. C M D ile de öğrenebiliyoruz bunu. Ve yukarıda belirttiğimiz gibi kopyalanabilir bir, yani bu M A C adresleri kopyalanabilir. Bir de sizin M A C adresinizi kopyalayarak suç işlediğinde başınız ağrısın istemiyorsanız M A C adresinizi değiştirebilirsiniz. Aynı şekilde ortak Wi-Fi kullanılan yerlerde, demin söylemiştim, okul gibi, işte okul gibi, üniversite gibi, havaalanı gibi yerlerde bir güvenlik önlemi olarak M A C adresinizi değiştirmek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden M A C adresini değiştirebiliyoruz. M A C adresinizi değiştirerek D H C P sunucusundan farklı bir I P adresi alabilirsiniz. D H C P sunucusu nedir? Modemlerin içinde, routerların içinde olan bir e, yazılımdır. Bu her bağlanan cihaza I P dağıtır ve bu şekilde I P ile internete veya e, bilgisayar arası e, veri akışını sağlayabiliriz. D H C P sunucusunda farklı bir I P adresi alabiliriz. D H C P sunucusunun I P adresi dağıtırken genellikle M A C adresi ile ilişkilendirdiği için ipconfig release komutu ile I P adresini bırakıp ipconfig renew komutu ile yenilersiniz. Yani yeni bir I P alabilirsiniz diyor. Yenileseniz bile mevcut I P adresini alırsınız. Yani aynı I P alırsınız. Çünkü M A C adresine göre ilişkindir ve I P adresini belirli bir gün veya belirli bir hafta içinde size veriyor. Diyor ki işte üç gün sonra yenilenecek bu. M A C adresiyle ilişki olduğu için e, bu komut işe yaramayacak. I P adresini bırakıp evet komutu ile yenileseniz bile mevcut I P adresinizi alırsınız. D H C P sunucusunun verdiği I P adresinizi değiştirmek için M A C adresinizi değiştirmek çözüm olabilir. Evet arkadaşlar. Şimdi biz bir de M A C adresimizi değiştirelim. Evet. Şimdi M A C adresimiz sonu elli bir. Bunu değiştirelim. Windows'tan nasıl yapabiliriz? Ee, uygulamaları geçiyorum. Windows'tan yapmak için Windows ve X tuşlarına bastım. Arkadaşlar. Bakalım. Windows ve X tuşuna bastım. Buradan aygıt yöneticisini seçtim. Geldim. Ee, ağ bağdaştırıcısı dedim. Ve demin hatırlıyorsanız Realtek P C I Express demiştim buna. Sağ klik yaptım. Özellikler dedim. Gelişmişe geldim. Burada network adres. Evet. Benim şimdi e, deminki network adresimin sonu neydi? elli birdi değil mi? Şimdi bunu değiştirelim. Ne yapalım? Yine aynı, aynı değeri vereceğim. Sonunu değiştireceğim. kırk B sıfır otuz dört C üç C A ve elli birdi. Ben bunu altmış bir yapıyorum ve tamam diyorum. Şurada hemen bir, e, yenileme göreceksiniz. Evet. Şu an yenilendi. Hemen geliyorum şuraya. Şu ekranı bir sileyim. Unutmayalım. Evet. Ipconfig tire geldim. En yukarıya çıkıyorum. Evet. Ne yapmıştık? elli birde altmış bir yapmıştık. Şu an M A C adresim değişti. Otomatik olarak da zaten, ee, şimdi I P istersem bana bu M A C adresi üzerinden bana yeni bir I P verecek arkadaşlar. Evet. Konumuz, e, bu şekilde devam edecek. Şimdi en son olarak ne diyeceğiz? M A C adresleri nasıl değiştirilir? Demin gösterdiğim gibi bilgisayarımızdaki kablolu veya kablosuz ağ kartını M A C adresini bir yazılım aracıyla, yani bir programla veya yazılım olmadan da değiştirebilirsiniz. Öncelikle bir Windows bilgisayarda programsız M A C adresi nasıl değiştirebilir bunu görelim. Evet, bunu gösterdim. Ama bir de şöyle bir ve bir de böyle bir şey var. Bazen böyle, e, konuşma sitelerinde, chatlerde I P'ye ban atılıyor. I P'ye ban atıldığı zaman ne oluyor arkadaşlar? Siz bir daha oraya giriş yapamıyorsunuz. Ta ki modeminizi kapatıp açıncaya kadar. Bazı, bazı oyunlarda mesela, e, genelde P U B G'de oluyor. E, size I P'nize değil de M A C adresinize ban atıyorlar ve siz hiçbir şekilde o bilgisayarınızla o oyuna giremiyorsunuz. Ta ki, e, M A C adresinizi, e, M A C adresinizi attıkları için ya Ethernet kartınızı ya Wi-Fi portunuzu değiştirmeniz gerekecek. E, bu şekilde beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sormak isteyenler istediği şeyi sorabilirler, yorum yazabilirler. Cevaplayacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.